Bildiğiniz gibi uzun süredir bir tartışma yürütüyorduk ve deprem öncesi yapmış olduğumuz açıklamayla birlikte Cumhurbaşkanı adayımızı çıkaracağımızı deklare etmiştik. Ancak yaşanan deprem sonrası şartların ve koşulların değişmesiyle birlikte tutumumuzu bütün kurullarımızla birlikte, bileşen partilerimizle, Emek ve Özgürlük İttifakımızla, Kadın Meclisimizle, Gençlik Meclisimizle ve bütün kurullarımızla yapmış olduğumuz tartışmalar sonucu bir kez daha gözden geçirdik. Türkiye tarihinin en kritik seçimlerinden birine 2 aydan az bir zaman kaldı. Ülkenin ve toplumun geleceğini belirleyecek tarihsel bir andan geçiyoruz. Yaşadığımız çoklu sorunlar, çözümsüzlük ve ağır bunalım her geçen gün derinleşmektedir. AKP-MHP iktidarı toplumun bugününü çalmıştır ve yarınını da tehdit etmektedir. Türkiye'nin en temel ihtiyacı halkın egemenliğine dayanan gerçek ve güçlü bir demokrasidir. Ülke ve toplum olarak 15 Mayıs sabahına umutla uyanacağız. Demokratik değişimi gerçekleştirecek güçlerin parlamentoda çoğunluğu kazandığı, Kürt sorununda demokratik ve barışçı bir çözüm için meclisin asli bir irade olarak görüldüğü, tüm muhatapların şeffaf bir diyalog ekseninde özgür bir tartışma yürütebildiği, yurttaşların eşit, özgür ve barış içinde bir geleceği kuracağı günler bütün vicdan sahibi insanlarımızın özlem ve talebidir. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde tek adam yönetimine karşı tarihsel sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Bu nedenlerle Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde aday çıkarmayacağımızı tüm kamuoyuna buradan deklare ediyoruz.